Merhaba arkadaşlar. Cümleten Kurban Bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Bura benim bahçem. Mısırlarımız. Bu kabağımız. Bu bal kabağı olacak. Bunlar hodan. Yani yöresel ismiyle galdirik. Bunlar fasulyelerimiz. Burada bir tane bebek var. Bunlar karalahana. Bunlar tekrar galdirik. Bunlar domateslerimiz. Burada da yabani olarak semizotu çıkmış. Şunlar kabaklarımız tekrar. Şurada ceviz ağacımız var. Şurada gördüğünüz sarı olan yabani olarak çıkıyor. Çördük. Tarhana yapımında kullanılıyor. Turşulara aroma kazandırıyor. Şunlar vişnelerimiz. Şu taflan. Taflanı tanırsınız zaten. Bunlar tekrar galdirik. Bunlar frenk üzümümüz. Bunların her rengi oluyor. Siyah oluyor, şeffaf beyaz oluyor, kırmızı oluyor.
Bunlar elmalarımız. Bunlar tahmin ediyorum çilek. Yanlışım varsa düzeltin. Şunlar sanıyorum karadut veya böğürtlen. Bunlar fındık. Üzerinde fındık var mı diye bakıyorum ama evet. Şunlar karpuz. Bu biraz önce söylediğim gibi çördük. Çördük otu. Falan filan. Evet. Çördüğü yakından göstermek için videoyu biraz uzattım. Hakkınızı helal edin. Şu yaprakları dereotu gibi dursa da bu dereotu değil. Evet. Şöyle yakın çekim yapalım. Evet. Çok muhteşem bir aroması var. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.